Şu, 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 Şuşu'nun Hikayeleri.
Çocuklar merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin için seçtiğim hikaye Fareler Orkestrası. Hazırsanız dinlemeye başlıyoruz. Bir varmış bir yokmuş. Uzun yıllar önce çaldığı güzel müziklerle insanları eğlendiren bir orkestra varmış. Bu orkestra ülke ülke dolaşırmış. Orkestradaki müzik aletleri çok güzel sesler çıkarırmış. Yıllar yılları kovalamış, müzik aletleri iyice yaşlanmış. Sesleri artık eskisi gibi güzel çıkmaz olmuş. Gittikleri eğlencelerin sahipleri onlara para vermediği gibi bir de onları azarlıyormuş. Orkestranın sahibi bu duruma çok kızmış. Onları bir tavan arasına kaldırarak kendisine yeni aletler satın almış. Müzik aletleri üzgün üzgün bu tavan arasında yaşamaya başlamışlar. Yıllar yılları takip etmiş, müzik aletlerinin üzerinde tozlar birikmiş, birikmiş, birikmiş. Bir gün tavan arasında oynayan evin küçük çocuğu onları fark etmiş. Üzerindeki tozları silkelemiş. Yerde bulduğu yay ile kemanın tellerine dokunmuş. Gıy, gıy, gıy diye bir ses çıkmış. Davula vurmuş, güm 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 demiş davul. Gitarı ellemiş, tın tın tın. Flütü de bütün gücüyle üflemiş. Çocuk müzik aletlerinden güzel ses çıkmadığını fark etmeden sürekli çalıyor, çaldıkça da neşeleniyormuş. Müzik aletleri de çocuğu mutlu ettikleri için çok sevinçlilermiş. Derken çocuğun annesi tavan arasından gelen sesleri duymuş. Aman aman, bu ne kötü bir ses diyerek çocuğun tavan arasına çıkmasını yasaklamış. Müzik aletleri yine eski sessiz günlerine dönmüşler. Uzun yıllar tavan arasında kimse çıkmamış, evde eskimiş. Artık evde hiç insan yaşamıyormuş. Yavaş yavaş evin sahipleri hayvanlar olmaya başlamış. Fareler de tavan arasında kendilerine yuva edinmişler. Fareleri gören müzik aletleri onlardan çok korkmuş. Çünkü hepsi tahtadanmış. Fareler bizi fark ederse kemirip bitirirler diyorlarmış. Artık sonumuz geldi derken bir gün beyaz bir fare gitara doğru yaklaşmış. Onu kemirmek isterken tın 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 diye bir ses çıkmış. Bu ses fareciğin çok hoşuna gitmiş. Sonra fare tefe dokunmuş. Bu defa tam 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 diye bir ses duyulmuş. Farecik bu sesi de çok sevmiş. Sonra piyanonun üzerinde gezinmiş. Tın Demiş piyano. Bu ses de onu çok mutlu etmiş. Farecik müzik aletlerini kemirmekten vazgeçmiş. Bütün arkadaşlarını tavan arasına çağırmış. Fareler müzik aletlerinin üzerinde hoplayıp zıplayarak değişik sesler çıkarmışlar. Zaman geçtikçe hepsi belirli bir ritim tutarak çalmayı öğrenmişler. Diğer yanda müzik aletleri oynayan çocuk büyümüş, iyi bir müzisyen olmuş. Tavan arasındaki müzik aletlerini görmek istemiş. Eve geldiğinde bir takım sesler duymuş. Bunlar gelişigüzel sesler değilmiş. Belirli ritimde ve bir düzende çıkıyormuş. Tavan arasına çıkıp yavaşça kapıyı aralamış ki ne görsün, bu sesleri fareler çıkarıyormuş. Genç müzisyen hayretler içinde kalmış. Birden aklına bir fikir gelmiş. Evet demiş, bu müthiş bir fikir. Her gün orada bekleyerek çıkan sesleri bir bir kaydetmiş, oluşan besteyi de kendi müzik aletleriyle yeniden çalmış. Büyük konserler vermiş. Çok ünlü bir sanatçı olmuş. Bestelerinin isimleri çok ilginçmiş. Farelerin sesi, peynirin lezzeti, fındık dansı. Kimse bestelerine bu isimleri, bestelerine bu isimleri neden koyduğunu bilememiş. O da bu sırrı kimseye açamamış. Çünkü fareleri rahatsız edilmesini istemiyormuş. Kazandığı paralarla farelere lezzetli peynirler hediye etmiş. Böylece masalımız da bitmiş. Umarım beğendiniz, eğlenceli buldunuz. Arkadaşlarınıza dinletmeyi de unutmayın, tamam mı çocuklar? Yeni hikayede yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.